Osman?
Suat?
Abi kostümü değiştirelim ya. Hmm, mavi çok ele veriyor bizi. Yere attığın zaman bile ele veriyor ya. Daha böyle bizi ele vermeyecek bir kombine geçeceğim. Tamam. <laughs> Tamam. Ben hazırım.
Saniye.
<laughs>
Görmediydim.
Ben de, ben de gelince gördüm.
Allah'ım.
Yürüyen çam ağacı gibi böyle parıl parıl. Aman orada kaptırırsak sıkıntı bu arada.
Oyunda
Oy!
çok iyi gol be.
Oy! Mükemmel oynadılar burayı.
Güzel güzel.
Oynayacağınız oyun. <laughs> Evet, ben diye oyunun en iyi kalecilerindenim. Ben nereden geldik bu takıma? <laughs>
Neyse.
İçeriği bir, şöyle bir gözledim de.
Evet abi.
Şurada bir şey var mı?
Cus.
Sis.
Durmuyor muyuz burada?
Evet, devam abi.
Bence şuralardan bir yerlerden yer alalım.
Devam edelim, devam edelim. Ben orada sise durdum ya. Ne alaka?
Our fortifications are under attack.
İlk defa zombi sa- eyvahlar olsun.
Our fortifications are under attack.
Biraz mahvolduk ha?
They are attacking the wall.
Biraz mahvolduk gibi. <laughs> Lan nereye gidiyorsun ya böyle tek başına? At bir şey at şuraya.
Our fortifications are under attack.
Aa, dar koridor, dar Sparta taktiği tutarız bunları.
Our units are in combat.
Hadi bakayım.
Senden izlet ya. Sen ezdiysen.
Osman? Osman?
<laughs>
<laughs> Sen, sen ne yapıyorsun lan burada?
Öyle bir uçtum ben havaya doğru, dedim ne oluyor?
Power Rangers.
Şuraya doğru. <laughs> Allah Allah. Ben sana güveniyorum kardeşim. Bak bu noktadan sonra sıfır can kaybıyla bizi noktaya vardıracaktır diye düşünüyorum. Canımız gitmedi İbrahim. Gördün mü?
Abi araba bekle, çıkma çıkma arabadan.
<laughs>
Sen de Osman. Abi.
Kötü durumda ya. Yiyeceğe önem vermek lazım. Şu balıkçılığa önem verelim madem. İki balıkçı yeri daha koydum. Abo! <laughs> Bu ne? Lan oğlum. <laughs> Oğlum bu ne lan? Asker spam. Oğlum daha kaç yedinci gündeyiz lan. Benim niye sekizinci günde öldüğüm ortaya çıktı. Lan siz neyi bekliyorsunuz? Ee, V K Mega ilk ayında. Mimar Bey, soğan menemenli mi menemen? Of, bak çok klas bir soru geldi. Şimdi burada gerçek gurmeler ortaya çıkacak.
Soğan, soğan menemenli mi diyor?
Soğansız.
Suat, Suat ne ya? <laughs> Soğan.
Menemen soğansız yenir.
Menemen bensiz yenmez. Beni de davet etmeniz lazım eğer bir menemen var.
Ha.
Soğanlı mı soğansız mı? Osman soğansız dedi. Ee, maalesef elendi.
Soğansız.
Ben soğanlı.
<laughs>
Kesinlikle so soğanlı yedim. Yerim yani.
Hadi bakayım. Hata yapıyor bak, bir şey oldular. Beklemedikleri erken bir gol yediler gibi. Aha eyvah.
Çok güzel. Hadi biraz.
Eyvah ne? <laughs>
<chuckles> Eyvah derken Suat adama nazar değdirdi iki dakikada ya.
ben, ben sunucu şeyine büründüm var ya. <laughs>
Eyvah ya.
Ama onu nasıl kaçırdık Muhammed ya?
Ee, nazar da var.
Ya şimdi keyifli mesela baktığın zaman e, ödüllü olmasa da bence hoş bir şey ya. Ödül, ödül her şey değil ya.
Hı hı.
Mesela şöyle bir organizasyon yapmak çok zor. Bu kadar adamı bir araya getir, bir de en iyilerini falan. En iyilerini getirememişler gerçi de ben yokum turnuvada.
<chuckles> Biz de bir ara katılacağız diyorduk ama neyse Suat.
Bel bazı en iyileri.
<chuckles>
<laughs> Bazı en iyileri bir araya getirmişler. Şu an şey izliyoruz arkadaşlar. Ee, Muhammedlerin katıldığı bir turnuvayı izliyoruz. Muhammed'in takımı yok sahada ama yarı final. Bunların yeneni siz yenerseniz rakibiniz olur. O ne lan? <laughs>
Evet.
Onların yeneni rakibiniz olacak yenerseniz.
Evet.
Tamam. Sarıları çok güzel olur. Sarılara karşı sizi izlemek.
Aşağı çukura inersen yaşarsın gibi o. Sol aşağı çukura ineceksin.
Aşağı çukura mı?
Taş var, taş var. Taşa inmen lazım.
Yok.
Ha indik tabii.
Ah onu erken görseydim ben.
<laughs>
Vurdum ben onu da.
Ah be.
Bunlar bir takım değil herhalde ya.
Ya şu sağımızda bir adam vardı ya tutmaç. Ben ondan çok...
Ha o da gördüğün tam karşında.
Hadi.
Lan eğim açamıyorum, eğim açamıyorum bunu. <laughs>
Ya o kadar iyi gidiyordu ki.
Ah be. Flying Coffin ne demek ya? Ya uçan tabut. Ha! <laughs> Lan bırak abi bu ya. Uçan. <laughs> Lan uçmak tabut oyunla ne alakası var? <laughs> Allah Allah. Ben de diyorum ki asmayı mı diyor acaba? Atıyorlar ya böyle uçma ölüm mü diyor. Hmm. I am Safi. Hello. Hello. <laughs> Hello. Şimdi bak oyunda dur. Oyunda İngilizcemizi konuşturacağız. Mavraları atacağız. Dur. Durduralım. Tamam, konuşmak yasak bu. Bu kim bu? Bu kül olmuş, kararmış bu. Hilmi?
<laughs> Hilmi.
<laughs>
<laughs> Lan.
Kom yanmış.
Lan bu adama ne olmuş lan?
<chuckles>
Takım beni takip edin. Arkada dörtlü, dörtlü toros bıraktım size.
Candayım.
Ben, ben motoru alıyorum.
Oo.
O Osman?
Osman kurtarabilir miyiz seni?
Osman sendeyim.
Arka taraftan geldiler. Şu an safe'im ama yetişebilir misiniz?
Oy yok, beni de beni de vurdular. İbrahim senin hiç şansın var mı? İbrahim hiç.
Ya takım.
Ah. Şu an safe'im Suat.
Bir dakika, bir dakika. Mehmet abi sen git abi. Oy çok iyi pas.
İyi. Hadi Rolex.
Karşı kaleci iyi dediler. Bakalım bakayım ne kadar iyi.
Hayır. <chuckles>
<laughs> Karşı kaleciye nazar değdirdik. <laughs>
<chuckles>
Ama zor. Zor toptu.
Evet, onun olayı biraz da eee, çok yakına girince tutması çok zor.
Bir fake attı. Fake attı.
Biraz tahmini atlama yapmak zorunda kalıyorlar.
Aynen. Penaltı kurtarıyor gibi zıplamak zorunda ya. Devam.
Aynen öyle.
Osman gelmesin diyor Emin. Maçı izleyin gelirim ben diyor. Hayda. Bu Osman en son birinci olduk ya, ondan sonra çok bozdu. Ben size söyleyeyim. Bir iki teklif aldı. Hani böyle ismi sivrilir de böyle hani kendini salan oyuncular vardır ya. Bana biraz öyle geldi gibi oldu, bilmiyorum. Ee, hmm.
Allah buradan direkt aşağı iniyorum ben.
Suat sniper oynayamıyor, haksız mıyım diyor. Ben burada çok haklı bir şey göremedim.
Burası doluysa sıkacak bize.
Yani ben sniper'da bir markayım.
Hoş yavrum.
İkiye baksana.
Bir.
<laughs>
<laughs>
Dolu dolu.
Arkası.
Arka arka sıkıyor lan. Lan geldi beni vurdu bir de ya.
İbrahim ne yapıyor, taşın üstünden gitti.
Oha!
Ya İbo sen düz yolda değil de bir.
Oradan nasıl gittim bu arada İbrahim ya?
Arkama bakacağım derken, arkama bakacağım derken oldu o.